Sevgili canlar merhabalar. Değerli canlar, bugünkü sağlıklı yaşam konumuzda böbrekte protein kaçağının nedenleri ve bitkisel kürleri sizlerle paylaşacağız. Böbrekte protein kaçağının nedenleri özel ilaç kullanımı, şeker hastalığı, kronik düzeyde olan böbrek rahatsızlıkları ve hastalıkları, yüksek tansiyon, Hodgkin hastalığı, kalp e, yetmezliği, e, böbrekte bulunan iltihap, Berger hastalığı, lösemi, romatoid artrit, böbrek enfeksiyonu, kalp zarı iltihabı, lupus, sıtma, kansızlık ve hamilelik. Bunlar e, böbrekte protein kaçağının nedenleridir. Şimdi bu böbrekteki protein kaçağı nedenlerini ve aynı zamanda bu kaçağı giderecek olan bitkisel kürü ve tarifi sizlerle paylaşalım. Birinci bitkisel kürümüz elli gram Hilton tohumu, yüz elli gram at kuyruğu otu, iki yüz gram ısırgan otu. Yapılışı ve uygulanışı. Isırgan otu, at kuyruğu ve Hilton tohumu tamamen karıştırılır. bir litre suyun içerisine akşamdan atılır ve sabaha kadar bekletilir. Sabah süzülen karışım gün içinde tüketilir. İkinci kürümüze gelince protein kaçağını giderici, sabahları aç karnına kahvaltıdan bir saat önce kaynamakta olan bir buçuk su bardağı suya yedi sekiz adet saplarıyla beraber maydanoz atın ve kısık ateşte ağzı kapalı olarak beş dakika demleyin. Akşamları tok karnına akşam yemeğinden iki saat sonra kaynamakta olan bir buçuk suya, su bardağı suya bir çay kaşığı kadar yaban kekiği atın ve kısık ateşte ağzı kapalı olarak beş dakika demleyin, sonra süzüp içebilirsiniz. Evet değerli canlar, videoyu yararlı bulduysanız paylaşarak ihtiyacı olan insanlara ulaşmasına vesile olun. Beğeni de bulunmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.